Evet, teknik sıhhi tesisat olarak yine bir su kaçağına geldik. Kazan dairemizde bir kaçak var. Sürekli dönen bir saat var. Ve şöyle arızamızı gösterelim. Su saatimizi. Gördüğünüz gibi sürekli dönen bir su saatimiz var. Dolum yapıyor. Ve gördüğünüz gibi basınç sürekli düşüyor. Ve arızamız şu hatta, kapalı olan hatta büyük. Kaç blok var daha burada?
4 blok.
4 bloktan 40 dairenin ısınma suyu.
40 daire.
Kömür yetmiyor. Ve arızamızı burada nokta bir şekilde tespitini yaptık. Altta demir borumuz var. Demir borumuzda patlak var. Teknik sıhhi tesisat. Ne düşünüyorsun abi işçiliğimiz hakkında?
Yusuf Ustam işin profesyoneli. Geldi, nokta atış buldu. Eline emeğine sağlık. Çok memnun kaldık. Teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. Teknik sıhhi tesisat. Su kaçağında profesyonel çözümler.